Apê Musa'nın da hesabını soracağız ve mutlaka o zindan kapılarını kıracağız. Demirtaş'ı da, Figen Yüksekdağ'da, Sayın Öcalan'ı da demokrasi, eşitlik, özgürlük ve adalet için özgürleştireceğiz. Türkiye bizi bekle, Mersin bizi bekle, adalet için bekle, eşitlik için bekle. Faşizmin sonu geliyor. Ey Mersin esnafları, değerli Mersin'in demokratik kitle örgütleri, adaletin sesini duyuyor musunuz? Özgürlük geliyor, ayak seslerini duyuyor musunuz? Faşizm kaçacak yer arayacak. Faşizmi yargılayacağız ama dediğim gibi insan olduğumuz için onlara savunma hakkı vereceğiz. Deniz Poyraz'ı yürekten, sevgiyle, saygıyla, hürmetle, özlemle anıyoruz. Sevgili Deniz, sen yoksulluğun, sen kadın özgürlüğünün, sen demokrasi mücadelesinin, sen eşitliğin, sen adaletin destanıydın. Evet, Ege Denizi'nden, Ege'den bir Poyraz esti. Bu Poyraz'ın adı mücadeledir, direniştir, özgürlüktür. Onun önünde sevgiyle, saygıyla eğiliyor. Buradan İzmir'e kadar coşkulu sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz. Deniz Poyraz ölümsüzdür. Mutlaka hesabı sorulacaktır. Sevgi ve saygılar.